Türk devrimi gerek meydana geliş şekli gerekse de içinde barındırdığı dinamikler ve tepkileri açısından kendine has özellikleri içerisinde barındırmaktadır. Türk devriminin kendine has dinamikleri onu Fransız, Bolşevik ve İran devrimi gibi devrimlerden farklı kılmasını sağlamıştır. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra başlayan ulusal bağımsızlık mücadelesinden zaferle çıkan Türk milleti, zaferden sonra bu kez de Osmanlı döneminden yarıda kalmış değişim ve dönüşümlerine devam etmiş, ancak bu seferki değişim ve dönüşümler hayatın olağan akışı içerisinde olmamış, adına devrim denilen keskin ve radikal şekilde devam etmişti. Ancak bu radikal değişim ve dönüşümler tartışmaları da beraberinde getirirken karşısında buna direnen bir kesimi de bulacaktır. İşte şapka devrimi de bir yandan bu değişim ve dönüşümlerin simgelerinden biri olurken diğer yandan da günümüzde de en çok tartışılan konulardan biri olarak etkisini günümüze dek hissettirecektir. Peki Cumhuriyet devrimleri içerisinde en çok tartışılan konuların başında gelen şapka devrimi gerçekten gerekli miydi? Şapka devrimi bir zihinsel dönüşümün simgesi miydi yoksa zorlama bir devrim miydi? Gelin hep beraber bu sorulara cevap ararken Osmanlı'dan günümüze değin devam eden kılık kıyafet mevzusunu ele alalım. Ancak videoya geçmeden önce daha güzel içeriklerin gelmesi siz değerli izleyicilerimizin desteklerine bağlıdır. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Ayrıca video ve kanalımızla ilgili eleştiri, görüş, öneri ve araştırmamızı istediğiniz konuları dilerseniz videonun yorum kısmına, isterseniz de topluluk kısmına yazarak belirtebilirsiniz. İyi seyirler. Kılık ve kıyafet insanoğlunun ilk çağlardan başlayarak kendisini doğanın çeşitli etkilerinden korumak veya doğaya uyum sağlamak amacıyla benimsediği araçlardan birisi olmuştur. Uygarlığın gelişimine paralel olarak gerek ayak gerekse de başa takılan nesneler iklim, meslek, etnik grup, toplumsal sınıf ve din gibi etkilere bağlı olarak değişiklik göstermiştir. Yüzyıllardan beridir değişiklik gösteren bu gereksinimde başa giyilen nesne ile zihindeki düşünce arasında bir bağlantı olmuştur. Bu yüzden de ayrımlar başa takılan başlıklarla daha belirgin olmaktadır. Osmanlı İmparatorluğu da çeşitli etnik ve dini unsuru bünyesinde barındırdığı için imparatorlukta çeşitli başlıklar kullanılmaktaydı. on sekizinci yüzyıldan itibaren dağılma sürecine giren Osmanlı Devleti'nde siyasi alanda meydana gelen bu dağınıklık toplumda da kendisini hissettiriyordu. Sınıfsal eşitsizlik ve toplumsal sınıf ayrımı etkisini giderek arttırıyordu. Sınıfsal eşitsizlik ve toplumsal sınıf ayrımı etkisini başa takılan nesnelere de yansıtmıştı.
Osmanlı Devleti'nde on sekizinci yüzyıla kadar Batı'nın üstünlüğü kabullenilmemiş, devletteki bozukluklar daha çok askeri alanda yapılmaya çalışılan ıslahatlar ile giderilmeye çalışılmıştı. Bu ıslahatlar gerçekleştirilirken Kanuni Sultan Süleyman dönemindeki ihtişamlı dönem hedef seçilmişti. on sekizinci yüzyılın başlarında Batı'nın üstünlüğünü kabul eden Osmanlı Devleti'nde içinde bulunulan olumsuz durumdan bir an önce kurtulmak için batılılaşma çabalarına hız verilmişti. Ancak on dokuzuncu yüzyıla kadar gerçekleşen ıslahatlarda genellikle askeri alan ile sınırlı kalınmıştı. Üçüncü Selim ile başlayan ve yüz yıldan fazla bir süre devam edecek olan bu süreçte zamanla batılılaşmanın boyutları genişlemiştir. Batılılaşma adına genişleyen değişim, eğitim, hukuk, siyaset, dış görünüş ve askeri kıyafete de yansımıştı. Üçüncü Selim döneminde artan çağdaşlaşma çabaları sadece askeri alan ile sınırlı kalmamış, aynı zamanda kültürel alanda kendisini göstermeye başlamıştı. Özellikle Nizam-ı Cedid ile çağdaş batı normlarına uygun askeri birlikler kurulmuş ve bu askerlere yine çağdaş özellikler taşıyan elbise ve başlıklar giydirilmişti. Üçüncü Selim döneminde önce bostancılara ve arkasından yeni kurulan Nizam-ı Cedid askerlerine şubar adı verilen dar paçalı, üstü bol pantolonlar ve uzun mintarlar giydirilmişti. Başlarına da Bostancı baratası adı verilen bir şapka giydirilmişti. Ayrıca Müslümanların kavukları ve ayakkabıları için sarı renk, Ermenilerin şapka ve ayakkabıları için kırmızı renk, Yunanlıların siyah, Yahudilerin ise mavi renk kullanımlarına dikkat edilmişti. Ancak üçüncü Selim döneminde başlatılan kapsamlı yenilik hareketlerinde yeterli düzeyde başarı sağlanamamıştı. üçüncü Selim döneminde gerçekleştirilmeye çalışılan yenilik hareketlerinde belirli bir plan dahilinde hareket edilememesi ve kendi döneminde yenilik yanlısı devlet adamı sayısının yetersiz olması üçüncü Selim'in başarısız olmasının ana etkenlerini oluşturmuştu. Zira bu dönemde yenilik karşıtı güçlü muhalefet de bulunmaktaydı. Bu karşıtlık yerini bir isyana bırakacak ve üçüncü Selim Kabakçı Mustafa isyanı olarak bilinen bir isyanla tahttan indirilerek yerine ise Türk modernleşmesinin simge isimlerinden biri olacak ikinci Mahmut tahta çıkacaktı. ikinci Mahmut üçüncü Selim döneminde gerçekleştirilen yenileşme çalışmalarını dikkatli takip edip doğru ve yanlış yönlerini iyi analiz etmişti. üçüncü Selim'in tahttan indirilmesinin ardından dördüncü Mustafa'nın da tahttan indirilmesiyle yirmi sekiz Temmuz bin sekiz yüz sekizde tahta çıkmıştı. ikinci Mahmut amcası üçüncü Selim döneminde gerçekleştirilen yeniliklerin ne denli etkili olduğunu görmüş ve bu yeniliklerin askeri kurumlar ile sınırlı kalınmaması gerektiğine inanan bir padişahtı. Aynı zamanda reformlar gerçekleştirilirken yeniliklerin önünde engel olan kurumların tamamen kaldırılması gerektiğine de inanıyordu. Nitekim bunun en açık örneği Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması olmuştur. İkinci Mahmut amcası üçüncü Selim ve önceki padişahlardan edindiği tecrübeler neticesinde ıslahatları belli bir plan dahilinde gerçekleştirmek için azami gayret sarf etmişti. İkinci Mahmut'a yeniliklerin gerçekleştirilmesi hususunda kendisine yardımcı olan en önemli husus Osmanlı Devleti'nde ıslahat anlayışının değişmiş olmasıdır. Kendisinden önce yapılan ıslahatlarda hep Kanuni dönemi örnek alınırken kendi döneminde ise değişen güç dengeleriyle Batı örnek alınmaya başlanmıştı.
İkinci Mahmut gerçekleştirdiği önemli yeniliklerden biri olan giyim kuşam üzerinde hassasiyetle durmuştu. Giyim kuşam konusundaki yenilikleri gerçekleştirirken bu yenilikleri bizzat kendi yaşam şekline de uydurarak halka örnek olmaya çalışmıştı. Yurt gezileri düzenleyerek halk ile daha yakın temas kurmaya çalışmış, yapılacak yenilikleri bizzat kendisi örnek olarak halka göstermeye çalışmış ve yenilikler karşısında oluşacak tepkileri azaltmaya çalışmıştı. İkinci Mahmut setre ve pantolon giymeyi mecbur kıldıktan sonra serpuş yani şapka meselesine de el atmaya karar verdi. Serpuş Osmanlı Devleti'nde ırk, din, tarikat, sınıf ve meslekleri sembolize eden önemli bir figürdü. Devlet adamları ise kavuk giyiyorlardı. Kavukların şekli rütbe ve mesleğe göre değişirdi. Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılmasıyla kavuk takma zorunluluğu da kaldırılmıştı. Ancak bu sefer de herkes kafasına göre bir şey takmaya başlamıştı. Bu durumun da devletin otoritesini temsil eden memurları gülünç duruma düşüreceği düşünülmüştü. Devlet memurları arasındaki bu karışıklığı önlemek adına arayışlara gidilmişti. O dönem Kaptanı Derya olan Koca Hüsrev Paşa, Fransız çavuşu vasıtasıyla mahiyetindeki askerler ve kölelere askeri talim yaptırdığı sırada başlarına Tunus'tan getirttiği fesi giydirtmişti. Hüsrev Paşa daha sonra askerlerini Serasker kapısına nakletmiş ve bir cuma selamlığında askerlerini selamlığa çıkartmıştı. Cuma selamlığı sırasında askerlerin başındaki fesleri görüp beğenen Sultan Mahmut, askere fes giydirilmesi hakkında Vezir-i Azam'a şifahi talimat vermişti. İkinci Mahmut şüphesiz ki Türk tarihinin en önemli reformcularından biriydi. Yenilikleri gerçekleştirme uğruna kimi zaman tahtını ve hayatını riske atmasına rağmen reformdan yana olan tavrından vazgeçmemişti. Yenilik konusundaki güçlü tavrı, yeniliklerin başarılı olma konusunda en önemli etkeni oluşturmuştu. Gerçekleştirdiği yeniliklerde hep karşısında güçlü muhalefet bulunmasına rağmen yenilik konusundaki güçlü tavrı yeniliklerin başarılı olması konusunda en önemli etkeni oluşturmuştu. Fes ile ilgili bu dönemde en büyük muhalefeti Şeyhülislam ve ulema sınıfı oluşturmuştu. Bu sınıf yeni kıyafet değişikliğinin İslam dinine aykırı olduğunu ileri sürmüş ve bu değişimi sağlayan ikinci Mahmud'a Gavur Padişah ismini bile vermişlerdi. Ancak Sultan ikinci Mahmud tüm bu zorluklara rağmen yeniliklerden vazgeçmemiş, aksine risk almaktan çekinmemişti. Bu uğurda Şeyhülislam Mehmet Tahir Efendi'yi bile görevden almaktan çekinmemişti. Peki Sultan ikinci Mahmut kılık kıyafet konusunda neden bu kadar titiz davranıyordu? Her şeyden önce ikinci Mahmut'un gerçekleştirmeye çalıştığı yenilik bir moda tabiri ya da şekil olmaktan ziyade zihinsel bir dönüşümü amaçlıyordu. üçüncü Selim ve ikinci Mahmut döneminde hızlanan yenilik hareketlerinin hızı Meşrutiyet döneminde etkisini ve kapsamını arttırarak devam etmişti. ikinci Abdülhamit döneminde de askeri ve sivil alanda kılık kıyafet değişimi de devam etmişti. Özellikle bu dönemde Avrupa ile artan sosyal ve ticari ilişkiler toplumda da hissedilmeye başlanmış, kılık kıyafet ile ilgili yenilikler askeri alandan devlet memurlarına ve halka kadar yansımıştı. Bu dönemde kılık kıyafetle ilgili yasal bir düzenleme yapma ihtiyacı bile hissedilmişti. Çünkü çağın gerekliliklerine uygun bir kıyafet düzeninin olması gerekiyordu ve bu ihtiyaç kendisini en çok orduda hissettiriyordu. bin sekiz yüz yetmiş dokuzda askeri giysilerle ilgili bir kararname yayımlanmış ve çağın gerekliliklerine uymayan mintan, camadan, ve şalvardan oluşan giysinin yerine erlerin setre ve pantolon giymesi kabul edilmişti. Ancak bu değişiklikleri kabul etmeyen kesim de mevcuttu. Özellikle yeniliklerden korkan kesim geleneksel kıyafetlere bağlı kalmaya devam etmiş, cübbe ve sarık giymeye devam etmişlerdi. Bu dönemde kılık kıyafet ile ilgili yapılan yeniliklere en büyük muhalefeti ulema sınıfının yaptığı dikkat çekmekteydi. Hatta ikinci Mahmut döneminde karşı çıkılan fesin yerine bin dokuz yüz üç yılında topçu ve süvari askerlerine kalpak takılmak istenmesine bile dini gerekçeleri öne sürerek yine karşı çıkmışlardı. Ancak yeniliklere olan muhalefet Osmanlı Devleti'nde yenileşmenin önünü engelleyememişti. bin dokuz yüz dokuz yılında çıkarılan Elbise-i Askeriye Nizamnamesi ile bütün askeri sınıflara kalpak giydirilmeye başlanmıştı. on dokuzuncu asır ile birlikte Osmanlı Devleti'nin yıkılmak üzere olduğunu gören devlet adamları ve aydınları devleti kurtarmak için askeri, siyasi ve sosyal alanda birçok yeniliklere girişmişlerdi. Osmanlı Devleti'nin son döneminde başa takılan başlıklar çok çeşitlilik arz etmekteydi. Bu durum aynı zamanda Osmanlı toplumunda sosyal sınıfın çeşitliliğini de ortaya koyan önemli simgelerden bir tanesiydi. Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndan yenik çıkmasından ve topraklarının işgal edilmesinden sonra Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde başlayan Kurtuluş Savaşı sırasında başlıklarda çok çeşitlilik yine hakimdi. Nitekim Samsun'da Atatürk'ü karşılamaya gelen kalabalıkta başında fes olan da, kalpak olan da, sarık ve başına bir bez parçası bağlamış olan da vardı. Atatürk'ün Kurtuluş Savaşı'nda ve sonrasında aklına yatan devlet modeli ulus devlet modeli olmuştu. Atatürk'ün gerçekleştirmeyi amaçladığı ulus devlet modeli ise sosyal ve sınıfsal ayrımı olmayan, dini, etnik ve aşirete dayanmak yerine sadece bağlılığın devlete olduğu ve herkesin kanun önünde eşit haklara sahip olduğu bir devlet modeliydi. Bu amaçla da Atatürk sosyal reformlara da hız vermişti. Cumhuriyet'in ilk yıllarında gerçekleştirilen reformların başında da şüphesiz ki Şapka Kanunu gelmektedir. Ayrıca Atatürk'ün Şapka Kanunu'nu gerçekleştirmesinin arkasında geçmişe dayanan tecrübeleri de yatmaktadır. Atatürk'ün yaşadığı tecrübelerden bir tanesi de Picardy manevraları olmuştu. Atatürk ve Selahattin Bey bin dokuz yüz on yılında Fransa'daki Picardy manevralarında Osmanlı ordusu adına bulunmak üzere Paris'e doğru yola çıkmışlardı. Bindikleri Şark Ekspresi daha Türk sınırlarından çıkar çıkmaz Atatürk başındaki fesi çıkarmıştı. Yol arkadaşı binbaşı Selahattin Bey ise çıkarmamayı tercih etmişti. Tren Belgrad istasyonuna vardığında Selahattin Bey satıcı çocuklardan bir şey almak istemiş. Satıcı Sırp çocukları ilk önce Selahattin Bey'in fesiyle alay etmeye başlamış, hatta daha da ileri giderek tuh Türk diyerek kaçıp gitmişlerdi. Bu olay Atatürk üzerinde önemli etkiler bırakmıştı. Atatürk yeni kurulacak devlette geçmişi belli olmayan ikinci Mahmut'un zorla giydirttiği fes yerine modern giyim kuşama uyumlu ve dünya gözünde Türk toplumunu modern gösterecek kılık kıyafet giyinmesinin hayalini kuruyordu. Nitekim bu hayalini Erzurum Kongresi sırasında Mazhar Müfit Bey'e not ettirecekti.
Bağımsızlık mücadelesinden sonra ulus devlet kurma amacıyla hız kesmeden devrimleri uygulamaya koyan Atatürk, kılık kıyafet ile ilgili yapacağı devrimde Kastamonu'ya gerçekleştirdiği geziyi fırsat olarak görmüş ve bin dokuz yüz yirmi beş yılında Kastamonu gezisinde şapkayı halka tanıtacaktı. Kastamonu gezisi dönüşünde toplanan Bakanlar Kurulu toplantısında şapka meselesi konuşulmuş ve Bakanlar Kurulu'nda alınan karar neticesinde tarihe şapka kanunu olarak geçen yasa teklifi meclise gönderilmiş ve yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz yirmi beş tarihinde resmi gazetede yayımlanması ile şapka kanunu yürürlüğe girmişti. Bu kanun elbette ki tepkileri de beraberinde getirmişti. Tıpkı ikinci Mahmut döneminde fesin kullanılmasına karşı ulema ve Şeyhülislam'ın muhalefeti bu kez de Cumhuriyet'te kendisini din adamları üzerinden gösterecekti. Aslında buradaki asıl tepki şapkaya karşı değil, tekke ve zaviyelerin kapatılmasınaydı ve şapka sadece simgesel bir araç olarak kullanılmıştı. Şapka kanunu ile beraber tekke ve zaviyelerin kapatılması gerici din adamlarının büyük tepkisini çekmiş ve ülkenin birçok yerinde din elden gidiyor propagandası yaparak halkı ayaklandırmaya çalışmışlardı. Bunlardan ilki on beş Eylül bin dokuz yüz yirmi beşte Sivas'ta hükümete hakaret dolu beyannamelerin duvara yazılmasıyla meydana gelmişti. Sivas'taki olayları Erzurum, Kayseri, Rize, Urfa, Nizip, Maraş ve Giresun takip etmişti. Ülkenin çeşitli illerinde meydana gelen olaylara karşı bir dizi askeri ve yasal önlemler alındı. Erzurum ve çevresinde çıkan ayaklanma valinin tutumu ve müstehkem mevki komutanı Hasan Paşa'nın askeri müdahalede bulunması üzerine bastırılmıştı. Şapka konusunda üzerinde en fazla tartışılan kişi şüphesiz ki şapka devrimine karşı çıktığı ve halkı ayaklandırdığı gerekçesiyle Ankara İstiklal Mahkemesi kararıyla asılan İskilipli Atıf Hoca olmuştu. İskilipli Atıf şapka kanununun çıkarılışından yaklaşık bir yıl önce bin dokuz yüz yirmi dört yılı Temmuz'unda Frenk Mukallitliği ve Şapka adında yayımladığı otuz iki sayfalık bu kitapçıkta şapkayı kullanarak hükümetin dinsiz olduğunu iddia etmiş ve hükümete karşı bir grup oluşturmaya çalışmıştı. Günümüzde İskilipli Atıf Hoca'nın şapka kanununa muhalefet ettiği gerekçesiyle idama mahkum edildiği yönünde yanlış bir algı bulunmaktadır. İskilipli Atıf Hoca yargılandığı İstiklal Mahkemesi'nde şapka kanununa muhalefetten beraat ederken milli mücadele aleyhine gösterdiği faaliyetleri ve devrimlere karşı olan tutumu nedeniyle idama mahkum edilmişti. İskilipli Atıf Hoca milli mücadele aleyhine çalışan Teali İslam Cemiyeti'nin önce başkan yardımcısı iken daha sonra başkanı olmuştu. Sonuç olarak söylemek gerekirse şapka devriminin amacı toplumu ulus devlet modeline göre dizayn etmekti. Özellikle Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde iyice gün yüzüne çıkan sınıf farklılıklarını ortadan kaldırarak eşitlikçi bir toplum yaratmak ve kişilerin taktıkları şapka veya başlıklara göre yargılanmasının önüne geçmekti. Devrime karşı gösterilen tepkilerin aynısının ikinci Mahmut döneminde de yaşanması ve tepki gösterenlerin de yine aynı sınıfa mensup olmaları tepkinin aslında devrime değil kaybetmekten korktukları statülerini koruma çabaları olduğu açıkça görülmektedir.
Şapka devrimi ile ilgili hazırladığımız video bu şekildeydi. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video ve kanal ile ilgili eleştiri ve görüşlerinizi hem videonun yorum kısmına hem de kanalın topluluk sayfasına yazabilirsiniz. Daha güzel içeriklerin gelmesi siz değerli izleyicilerimizin desteklerine bağlıdır. Lütfen videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere, esenlikle kalın.